Oo evet. Fatih mükemmel bir yer bulmuş ya.
Ha, evet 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 çok güzel.
Değil mi fakir?
Hı hı, çok güzel. Ha.
Eskişehir'den daha güzel ya bence.
Evet çok güzelmiş.
Kaçmayı başardık sonunda. Oh mis ya mis. Burada artık yıllarca burada kalacağız fakir. Artık o Eskişehir'e gitmek yok.
Tamam.
<laughs>
Ne? Üç yıl mı? Bak zengin, ben burada iki ay kalıp giderim hemen ya.
Yıllarca kalacağız burada yıllarca.
Hayır, ben yıllarca kalmam lan. Lütfen ya, yalvarırım.
Aha, sen öyle san.
Üç yıl sonra. <laughs> Nerede bu zengin ya? Neredesin? Üç yıldır buradayım ya. Tamam. Zengin neredesin? Zengin! Burada değil. Hemen aşağı inmem lazım. Aa, banyodan sesler geliyor. Dur bir bakayım nerede ha? Çık, ben sana göstereceğim pislik herif.
Oh. Yıllar sonra tıraşımı da oldum.
Aa, aa.
Lan ah, ne vuruyorsun be?
Ben, beni artık burada hapis etmekten bıkmadım ha.
Ne pis oğlum?
Artık şehrimize gidelim ya.
Malikane lan burası. Her şey var burada.
Ne malikanesi, ben belki burayı istemiyorum. Artık eski şehrime gitmek istiyorum ben. Seninle yaşamak zorunda değilim.
Lan sen fakirsin. Kimsin lan? Havuz bile var lan burada.
Ah!
Acıdı mı bacağın? Özür dilerim böyle bir şey yap.
Sen, yok yok acımadı acımadı. Ben iyiyim şu anda. Eski evime gitmek gibi son bir kafamın mezarını görmek istiyorum ben ya.
Ben bir duş alacağım.
Ona çiçek vermem lazım. Lütfen onu sulayacağım.
Ya yürü git ya. Zombi kafaymış. Atma kafadan öyle şeyler.
Ya onu sulamam lazım ya.
Ben banyoya geri giriyorum.
<laughs>
Diyecek ki zengini götürdük.
Neden ya? Neden neden? <laughs>
Tamam tamam.
Eski şehrimi geri özledim ya.
Özlemene gerek yok.
Ha? Ne?
Bize baktın değil mi? Bunları askılık zannettin. Askerlerim bunlar.
Siz kimsiniz Rüstem?
Heykel mi zannettin lan bizi?
Şey...
Nereye kaçıyorsunuz? Heykel mi zannettin lan bizi?
Şey evet ama... Ha, bir dakika.
Bir dakika. Şey tamam alın mı götürün beni. Orada birisiyle daha karşılaşabilirim. <laughs> O da zombi kafa diye birisi vardır belki de. E, hem eski şehrime geri dönmüş olurum ha.
Çocuklar tutuklayın şu gerizekalıyı.
Evet.
Geç lan.
E, tamam.
Önce güzel bir sopa çekelim.
Aa, yapma. Yapma, vurma bana. Tamam vurma ya.
Kimsiniz de kaçıyorsunuz lan. Geç aşağı.
Tamam vurma.
Kılıç var bak elimde.
Allah Allah. Oha, şehir ne kadar güzel olmuş.
Demek bizden kaçarsınız he?
Şehir çok güzel olmuş.
Ya şehir böyle oldu bak.
Mis gibi olmuş üç yıldan sonra.
Göreceğiz. Bakalım, bakalım.
Ya Rüstem abi sen de ya. Çok güzel olmuş şehir.
Buraya park ediyorum. Hakimin karşısına çıkacaksın. İn lan.
Ya indim ne bağırıyorsun be?
Çık, geç.
Allah'ım ya.
Bekle kapıda. Bekle, açma sakın.
Tamam ya, Allah Allah. Aa, ya benim hiçbir suçum yok. Ben adam falan öldürmedim. Uf. Hakim Bey kapınızı göremiyorum.
Sen sus. Neyse.
Aa, ne güzel.
Savunacak bir şeyin de yok zaten.
Ne güzel kızmış lan bu.
Yaz kızım. iki yüz kilo çimento. Ay özür dilerim, bu yanlıştı. Ya bizim yeni gelene şey ev bakıyoruz da ona çimento lazım ya. O yüzden biraz şey oluyor da.
Aa, çok güzel kızmış lan böyle.
Fakir kendi aranda konuşma.
Tamam.
Evet yaz kızım. Tanığın insan öldürmesinden, hakimi kötülemesinden, yazdığım şey polisten kaçmadan tam yirmi yıl yediği mahsustur.
Çok güzel. Ne? yirmi yıl mı? Çıkartın beni.
Tamam hakim bey, yazdım. Evet.
Çok güzel kız.
Götürebilirsiniz.
Ha, hayır sakın. Ha, yirmi yıl ne? Hayır.
Gidebilirsin kızım. Gidebilirsin kızım.
Ha, çok tatlı.
Rüstem komiser içeri girsin. Tamam.
Ha, tamam hadi. Abi hakim bey ne olur yirmi yıl olmasın ya.
Buyurun hakim bey. Kafanızı göremiyorum ama buyurun hakim bey. Beni çağırmışsınız. Kim olsa da kafamı göremiyor ya. Bu ne? Hakim bey yanınıza geleyim mi? Hayır Rüstem. Al götür şunu.
Yapmayın ne olur yapmayın ya. yirmi yıl olmaz.
Çık. Çık.
Lütfen aç kapıyı.
Kaç yıl yedin?
yirmi yıl.
Ne? <laughs>
Rüstem komiser bak.
Geç lan yürü.
Ya.
Zorla mı yürüttüreceğiz?
Ya vurma bana ya. Bak bağırmaya başlıyorum artık.
Nereye gidiyorsun lan?
Ha, pardon.
Geç. Bin polis arabasına hemen.
Of hadi bin ya. Ya vallahi yirmi yıl olmaz. Eskiden ne güzel dosttuk seninle. Ya nereye?
Bin lan.
<laughs> Nereye gidiyorsun? Ah, tamam bindim. Hadi. Hadi.
Benzin dolduracağım, bekle ya. Benzin bitmiş.
Hay hay.
Abicim yirmi liralık koy sen. Oh, güzel koy. Sağ olun.
Araba çalışırken benzin dolu. Neyse.
Şöyle götüreyim seni hapishaneye de.
Ya Rüstem abi. Ya ne güzel dosttuk seninle eskiden ya. Ya vallahi yirmi yıl olmaz ya.
Düşmanla dost olunmaz.
Nerede dost olmaz pardon.
İn lan. İn.
İndim lan.
Yürü.
Ha, ben de bağırmaya başlıyorum artık.
Geç.
Tamam.
Geç.
Zengin, zengin nerede?
Geç. Zengin yaramazlık lan. Çıkma lan. Çıkmayın lan.
Aa, gidiyorlar.
Şerefsizler. Diğeri nereye kaçtı?
Burada onları en güçlü hapishaneye koy.
Onlar öldü artık. Geç lan.
Hayır zombi. Bir dakika, burada zombi kafa hiç hiçbir göremiyorum, orası zombi kafanın şeyine benzemiyor.
Geç.
Ya tamam.
Tek duracaksın burada, tek.
Ya zengini görmek istiyorum ben.
Bekle. Orada üç kişi oldular. Bir kişiyi getireceğim buraya. Bekle sen, bekle.
Allah Allah. Bir dakika.
Güzel geçin arkadaşınla.
Ya tamam ya.
Oturayım ben de şöyle.
Bu kim ya? Pinokyo gibi. Neyse. Bir dakika. Zengin şımar ya kaçmaya çalıştığı için oraya girdi. Tamam ben ben de kaçmaya çalışacağım. Ama ben becereceğim. Kazma nereden bulabilirim lan? Şşş, Pinokyo!
Ne var?
Sende kazma var mı? Var mı sende?
Ne kozması lan?
Ya küfür edeceğim şimdi. Evet evet. Aha. Evet canım. Bana lazım şu anda. Var mı?
Öf öf. Ne kozması lan?
Ya kazma işte. Bak Rüstem abi bak kazma ver işte bana. Beraber kaçarız belki.
Tamam. Şu demiri kırabilirsin.
Hangi demir? Hani kazma nerede?
Şu en köşede.
Tamam bekle be. Hani
Şurada bir havalandırma var. Oradan çıkabilirsin.
evet. Sağ ol Pinokyo Bey.
Ne Pinokyo'su lan?
Allah Allah. Aa, çıkamıyorum. Ay.
Lan!
Ay.
Şerefsiz!
Ay.
Yürü lan! Gel lan buraya.
Hayır. Hayır. Ha, şuna çıkmayın.
Hemen çık!
Ya nasıl çıkacağım? Ay, Pinokyo ağzına. Neyse hadi tamam.
Yürü.
Of.
Yürü.
Of. Gidiyorum ya. Sana sinirliyim.
Geç.
Tamam.
Geç, geç, geç. Geç hemen şuraya lan.
Aa, hayır hapishane. Hayır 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 geçemem ki.
Geç.
Hayır.
Geç.
Tamam. Bağırma. Hayır. Kapatmayın.
Zengin şu an yürüyüşte.
Yürüyüşte mi?
Şu an havalandırma saati.
Bana ne ya? Ben çıkmak istemiyorum.
Tamam. Havalandırma saati. Kapıları kapatayım bari.
Allah belanı.
Ben gidiyorum.
Hadi git bay bay.
Havalandırma bitmiştir. Havalandırma bitmiştir. Herkes... Vurma Rüstem komiser. Tamam be. Vurma lan. Ah. Şerefsiz.
Zengin.
Göstereceğim ben.
Sen de mi geldin buraya?
Gireyim bir koğuşuma da.
Dur ona gözükmeyeyim.
Gösteririm ben sana.
Buradan da çıkılmıyor arkadaş.
Allah'ım ya. Bu ne ya böyle? Bunlar... Şerefsiz Rüstem komiser. Şerefsiz vay. Vay şerefsiz.
Sinirli görünüyor ha.
Nasıl bana vurur?
Vallahi bayağı sinirli görünüyordu ha.
Neyse ki az önce param olduğu için bir kılıç aldım. Yarısı kullanılmış.
Aha. Allah orada bir şeyler yapmaya çalışıyor ama.
Lan fakir nerede kaldı? Lütfen fakire zarar gelmesin. Kardeşime zarar gelmesin ya.
Canım abim ya.
Kardeşime eller.
Abi! Abi!
Fakir seni de mi aldılar? Senin ne işin var burada?
Evet beni de buraya aldılar.
Şu sarmaşıkları kırayım ya. Uf.
Kır.
Her yer sarmaşık dolu. Bak görüyor musun Rüstem komiseri? Ne biçim davranıyor.
Evet artık o bizim düşmanımız. Biliyorsun ya abi.
Şu bu, bu sandık da ne böyle ya?
abi.
Seninle konuşmam engel oluyor. Kırayım şunu dur. Of.
Ah bunları giymemiz lazım galiba.
Nah giyerim. Giymem ya.
Ama Rüstem abi, Rüstem komiser görürse ben giyeceğim yine de riski almak istemiyorum.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Tamam. Giyeyim. Kılıç aldım fakir. Çaldım kılıcı.
Kılıç mı aldın? Ha tamam.
Ben o Rüstem komisere bir zarar vereceğim. Gününü görecek.
Şunu da atayım şuraya, artık buna gerek kalmadı. At.
Zengin kıyafetlerimin üstüne.
Bunları giymek çok kötü değil mi?
Tabii.
Kaşındırıyor birazcık da.
Seni bayağı düşündüm biliyor musun? Ki sana zarar gelmesinden korktum.
Aa bende demir setler var.
Ne?
Bunları giyelim mi?
Salak Rüstem geçirmeyi unuttu mu seni?
Evet. Bende demir setler var. İstiyorsan giyeyim.
Beni geçirdi. Bütün her şeyimi aldı şerefsiz.
Al abi bunlar senin olsun. Zengin kıyafetlerinin üstüne demir setini al al.
Yok yok gerek yok yok. Yok benim canım kardeşim sana vurmasın. Bende kılıç var ya.
Tamam. Ben giyeyim mi?
Yarın, yarın sabah çok büyük bir kargaşa çıkaracağız.
<laughs>